Ee, Körfez Şirinyalı Mahallesi'nde dört yüz kırk yedi hane için yüz elli iki adet servis kutusu, toplam üç bin dokuz yüz yetmiş beş metre doğalgaz şebekesi döşedik. Ee, bu noktaya doğalgazı ulaştırmak için özel bir teknik uyguladık.
Bugün hakikaten çok mutluyuz, çok sevinçliyiz. Doğalgaz gibi önemli bir enerji kaynağını, büyük bir konfor sağlayan, çevreci, ekonomik, kullanımı kolay olan, rahat olan doğalgazı Şirinyalı mahallemize kavuşturmuş olduk.
Bugün buraya ve Kalburcu'ya doğalgazın gelmesi, geç de olsa gelmesi son derece kıymetli bir şey. Aşağı yukarı dört yüz elli kadar hane Şirinyalı'da, üç yüz elli kadar hane de Kalburcu'da olmak üzere yaklaşık bin kadar vatandaşımız doğalgazın konforuyla buluşmuş olacak. Ben burada emeği geçen gerek Körfez Belediyesi'ne, gerek İzgaz ekibine, gerekse bizim arkadaşlarımıza teşekkürü borç biliyorum.